Altunelma Mahallesi'ndeki gezilerimiz devam ediyor. Altunelma Mahallesi altmış günden fazla süredir susuzluk çekiyor. Şimdi e, biz e, bahçede de ister istemez e, tabii zamanla suyumuz vardı. Her tarafta su var. E, bakın burada çeşme e, var. Hemen yaklaşabilirsek bu tarafa doğru. Bu çeşmede de içeride olduğu gibi burada da maalesef suyumuz artık akmıyor ki en azından insanlar bu e, sudan faydalanabilir. Şimdi değerli izleyiciler, biraz önce içeride gördük. Ee, özellikle de bulaşıklar birikmişti. Peki bu bulaşıklar bu altmış günlük sürede nasıl yıkanıyor? Ben de merak ettim. Şimdi teyzeme sordum. Dedim ki teyzeciğim, e, nasıl yıkanıyor bunlar?
Aa, ellerimizle çeşme dolduruyor, valilere su dolduruyor. İki aydır çor çocuk hiç duş ne yapamıyor. Hiç sularımız yok. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Kuyu mu vuruyorlar, su mu veriyorlar, bir, bir şey yapsınlar. Aha aha bardaklarımızı aha, çekin. Ha ellerimde yıkıyor her, her şey elimizde yıkıyor.
Evet. Şimdi değerli izleyiciler, iki bin yirmi bir yılında yaşıyoruz. Bu, e, yani Altunelma Mahallesi dediysek, kırsal mahalle, köy dediysek, yani birçok evde çamaşır makinesi, bulaşık makinesi var ama şimdi su olmayınca hiçbiri bir işe yaramıyor.
Hiçbir şey yaramıyor. Çamaşırı da elimizde yıkıyor. Az musluklardan su topluyor. Bir şeyleri yapıyor. Elimizde yıkıyor. Ha bulaşıklar önümde bekliyor.
Aynen. Şimdi tabii değerli izleyiciler, bu bulaşıkları bu suyla yıkayabiliyorsunuz ama bu suyu içemiyorsunuz. Yani böyle de bir sorun var. O sebeple e, yetkililerin bir kez daha nazarı dikkatine sunuyoruz. Gerçekten Altunelma Mahallesi'nin su sorununun artık bir an önce çözülmesi gerekiyor.